Merhabalar arkadaşlar, ben geldim. Nasılsınız? Şimdi bir kolektif katina bakalım mı? Eril dişil yapalım arkadaşlar. Eril ne durumda? Dişil ne durumda? Bunu istediğiniz gibi dinleyebilirsiniz. Ex, küs, ne olduğu belirsiz. Uyuyorsa hepsini alabilirsiniz arkadaşlar. Yani mesela dinliyorsunuz ya, ekse uyduysa eks olarak alın, küse uyduysa küs olarak alın. Sonuçta ne yaşadığınızı siz biliyorsunuz. Kartlarda bir yere kadar cevap veriyor ve ben en iyi şekilde e, okumaya çalışıyorum. Şimdi yine ben her zamanki gibi sol tarafı eril, sağ tarafı dişil olarak çekeceğim arkadaşlar. Niyet edin siz bu arada. E, ama kolektif açılım olduğu için tam tersinde yaşıyor olabilirsiniz. Eril ile dişil, hani dersiniz ki ya hayır aslında ben dişilin yaşadıklarını yaşıyorum ya da işte ben erilin yaşadıklarını yaşıyorum da diyebilirsiniz arkadaşlar. Sonuçta dünya kadar insana bakılıyor şu an. Birebir herkes aynı şekilde yaşamıyor aynı şeyi. Hatta uymadığı kısımlarını da hiç almayın. Uymuyorsa hiç almayın. Kafanızı bulandırmayın arkadaşlar. Şimdi <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Er kişi niyetine. İsterseniz sarabilirsiniz de. Yani bitti de bir şey de kalmadı aslında. Umarım güzel çıkar. Ben de sevinirim adınıza. Ay ben, benim bile artık sabrım kalmadı. <laughs> Bazen yükseliyorum hatta bakarken. <clears throat> Oo, sivri dilli Atam Deva çıktı. Bakalım Atam Deva'nın derdi nedir arkadaşlar? Eril'de çıktı Atam Deva. Hmm. Oo. Hmm. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Şu kart olmadı ya. Of. Şu kart keşke çıkmasaydı. Yani çıktın çıktın o kadar güzel çıktın da. Şu sondaki kart ne olurdu çıkmayaydı sanki. Olmadı şimdi o. Oo, yok artık. Şaka gibi. <gasps> Dişiller ne oldu size? <clears throat> Hatta Rumi'de çekelim arkadaşlar yapmışken. Zaten kısa bakmayı düşünüyorum. Gerçi kısa diyorum, uzuyor da. Şimdi şunu erini alalım. Şunu dişini alalım. Şu ortak durumları olsun. Şu da sonuç olsun. Nedense hep aynı yerden çekmek istedim. Sonuç olsun arkadaşlar. Şimdi şuradan da sorular soracağız. Bakalım destek alalım. Gerçi Katina'da pek benim desteğe ihtiyacım olmuyor ama yine de değişiklik olsun. Şimdi arkadaşlar eril tarafını okuyorum. Eril tarafında kendi kadını çıktı. Yani şu an kendi kadını aslında aklında. Hmm. Hmm. Aa, çok ilginç ya. Gerçekten bu ilginç oldu şimdi. Şimdi. Hmm. Şimdi arkadaşlar bu ortak olarak bir kere asaların altısı çıktı. Çiftlerin arasında ortak gündem şu an zafer. Zafer ama neyin zaferi? Ay ve güneş gibi uçarım, gök perdelerini yırtarım diyor. Bu çiftin arasında <laughs> muhtemelen e, berbat bir şey var şu an arkadaşlar. E, bu tarafta zafer kazanmak istiyor, bu tarafta zafer kazanmak istiyor. Ama benim şurada gördüğüm olay aslında toparlamak için zafer kazanmak. Fakat e, eril tarafında yine aynı şekilde ay kartı çıktı. Arkadaşlar ben ne zaman ay kartı çıksa biliyorsunuz çok korkarım. Ve ay kartı bir kere e, dişilde çıkıyorsa bin kere erilde çıkıyor. Farkındaysınız. Çünkü eriller burnunun ucunu görmüyor. Gördüklerini de yanlış görüyorlar. Yanlış anlıyorlar. E, kendi kendilerini çok çabuk törpülüyorlar. Şey törpülüyorlar diyorum. Bileyliyorlar pardon. Törpü, keşke törpüleyebilseler. Bileyliyorlar kendi kendilerini. Kızdırıyorlar. E, keskinleştiriyorlar. Zaten burada Atam Deva çıktı. Atam Deva arkadaşlar biliyorsunuz biraz sivri bir kadındır. Biraz egolu bir kadındır. E, bu da erile çok bencil, bencil yansır ki Atam Deva'yı e, zaten mezara gömmüş Tagral çıktı. Tagral da e, şu an biraz acelecilik hakim aslında. Biraz bir şeylerin acele olmasını istiyor. Fakat Tagral biliyorsunuz arkadaşlar bir kadına hayatı e, zehir edebilecek bir karakterdir. E, yani evlenmeye karşıdır, ilişkileri öyle içli dışlı yaşamaya karşıdır, insanları e, ya biraz böyle şeydir ya hani Nemrut'tur. Hani müdanasız, umursuz, ilgilenmeyen bir tiptir. Fakat e, Atam Deva da Böyle ne bileyim yani sözünü geçiren çevreye, kendini dinleten, işte imkanları elinde, hani işi, gücü, her şeyin yolunda olan bir karakter. Fakat benim burada aslında şu Tagral karakterinin çıkmasıyla iki şey anladım ben buradan. Şimdi bu eril dişili gömmüş, Atam Deva'yı gömmüş. <clears throat> Ölüm kartı ve ölüm kartı, şey mezar ve dönüşüm kartı çıktı. Yani ölüm ve ölüm çıktı. Çok ilginç. Bu kişiyi geride bırakmış fakat şimdi onunla alakalı çok acı çekiyor arkadaşlar ya. Buradaki eril yani o kadar umursamamış, o kadar umursamamış, o kadar önemsememiş, o kadar önemsememiş ki, o kadar gaddar, o kadar duyarsız davranmış ki kadına. Kadın muhtemelen e, hani biraz şey bir kadın, nasıl söyleyeyim? Hani biraz güçlü bir kadın, anladınız mı? Güçlü ve güçlü olunca tabii erile sipsivri batıyor. Yani eri, bazı eril, hele buradaki narsist sipsivri batar arkadaşlar. Buradaki kadın da batmış açıkçası. Gözüne battığı için eril de onu hiç umursamamış. Fakat hem onu gömdüğü için aslında neden göm, göm, şöyle gömmesinin sebebi de onu dönüştürememiş. Yani onu bu halinden vazgeçirememiş. Ama huy arkadaşlar, yani buradaki nasıl bu kadar umursuzsa buradaki de sivri. Yani dönüştüremezsiniz. E, karakter yedi, yedide neyse yetmişte de odur. Birini aldığınız gibi kabul edin arkadaşlar. Değiştirmeye kalkmayın. Çünkü emin olun değişmiş halini hiç beğenmeyeceksinizdir. Emin olun. Değişmiş halini hiç beğenmeyeceksinizdir. Yani çünkü deneyimler, deneyimlerimden biliyorum, gördüklerimden biliyorum. Değiştirdiğiniz insanda eski tadı bulamazsınız arkadaşlar, net. Fakat burada aslında bu erilin değişmesini istediği bir başka faktör var. Zafer kartının neden çıktığını, dönüşüm kartının, yani ölüm kartının neden çıktığını anladım. Arkadaşlar bu erilin aklında başka bir erkek var. Muhtemelen ateş elementi olma olasılığı yüksek. Ee, narsist, aslında narsist olan o kişi. Yani aslında burada narsist olan eril değil. Benim anladığım kadarıyla arkadaşlar. Bakın burada narsist olan eril değil. Tamam, eril çok umursuz davranmış, çok sorumsuz davranmış, hiç ilgilenmemiş, hiç önemsememiş, kadının hayatını mahvetmiş, umursuzluğuyla mahvetmiş yani umursuzluğuyla. Hani kötü şeyler yaparak değil de hiç umursamayarak kadının e, sivriltmiş, belki de o sivriltti. Ama buradaki erilin aslında dönüştürmek istediği başka bir erkek var aklında. Anladınız mı? Bu da aslında bir, bir çeşit patron. Nasıl patron? Yani sö- e, dişilde sözü geçen biri muhtemelen. Öyle düşünüyor. Yani dişilde sözü geçen birinin olduğunu düşünüyor. İşte bunu bir e, eş faktörü alın. Bunu bir baba faktörü, abi faktörü gibi bir şey alın. Tamam mı? O şekilde bir, yani sözü geçen biri olduğunu, onu aşamayacağını düşünüyor. Hatta dişinin de onu aşamayacağını düşünüyor ve ay kartıyla e, korkunç acı çekiyor sevdiği kişinin önünde şu adam duruyor diye. Bakın sevdiği kişinin, yani Sivri Atam Deva'nın önünde şu adam narsist. Çünkü bu önünde duran adam narsist aslında. Eril narsist değil burada. Muhtemelen e, Eril onun narsist olduğunu, takıntılı olduğunu biliyor. Onun için çok acı çekiyor. Fakat ay kartı <clears throat> diyor ki Hiçbir şey senin zannettiğin gibi değil, oradan gördüğün gibi değil. Yani <laughs> o kadar karanlık düşünüyorsun, o kadar karanlık düşünüyorsun, düşünüyorsun ki boşu boşuna illüzyona sokup kendini, hani dedim ya, kendi beyninde üretip acı çektiriyorsun. Eril'in kazanmak istediği zafer buymuş, anladınız mı? Bir kere dişili gömmüş zaten ama şimdi aslında toparlamak istiyor fakat bu adam aklına geliyor, bunu dönüştürmeye çalışıyor. Yani bunu bertaraf etmeye çalışıyor fakat hiç umudu yok. Yani bu adam çıkmaz diyor. Ya da belki hayatınıza birini aldınız sanıyor. Öyle bir faktör yoksa hayatında bir hayatınıza birini aldınız sanıyor mesela. Öyle de bir durum olabilir ve ondan dolayı çok acı çekiyor ama kartlar, kart ısrar da diyor ki ay kartı bir illüzyon kartıdır arkadaşlar, biliyorsunuz. Her seferinde uyarıyorum. Şu an yapacağın hareketlerin hepsi yanlış olacaktır. Gördüklerin yanlış, duydukların yanlış, bildiklerin yanlış, anladıkların yanlış. Çünkü idrakın kapalı. Yani ayı gökyüzünde değil yerde arıyorsun ve baktın, anladın, her şeyin yanlış. Hiçbir şey senin zannettiğin gibi değil. Her şey son derece olumlu. Aslında güneş doğmuştur. Bakın buradan. Fakat o hala ayın içinde hapsetmiş kendini. Çünkü görmüyor. Hani bazen durup dururken insanların basireti kapanıyor arkadaşlar. İnsanlar bir şeye takılıp kalıyorlar, bir şeye saplanıp kalıyorlar, tamam mı? Yani at gözlüğü mü takıyorlar artık, gözlerine perde mi iniyor? E mesela şunun konuşmasını yapabilir dişille. Bakın şu konu hakkında dişille konuşabilir. Böyle acı çekeceğine, dişile de çektireceğine, dişili de bu kadar sivri hale getireceğine, ki burada çok başarılı bir dişil var yalnız. Şu kişi her kimse onu sorabilir ve dönüşümü de sağlamış olur ve zaferi de kazanır. Fakat bunu idrak edemiyor. Çünkü erilin yaptığı her hareket yanlış. Hani ya kusura bakmayın, bazen diyorum ki hani bozuk saat bile günde iki kere doğruyu gösterir. İşte buradaki eril ay kartıyla her yaptığı hareket kendi topuğuna sıkıyor. Her yaptığı harekette kendi kendine zarar veriyor yani. Her, her yaptığı karar, verdiği kararda kendine zarar veriyor. Şu an böyle. Ya arkadaşlar bu <clears throat> yani bu kadın çocuklu ya da bu adam her kimse o çocuklu ya eril çocuklu, bilmiyorum. Burada bir, birilerinin bir çocuğu var. Ee, erilin aklından geçenler, geçmişi aslında geride bırakmak. Ha, çocuk olmasa bile bu sevdiği kişiyle alakalı. Aslında sevdiği kişiyi eril mutlu ediyor. Fakat şu an o yok. O yok ve eril hüzünlü. Tamam mı? Çünkü aslında onunla çocuklar gibilermiş. Bakın burada bir çocuk kartı var. Yani dişil böyle sivri olmadan önce dişille çocuklar gibilermiş ilişkilerinde. Çok masum, çok saf bir ilişkileri varmış. Fakat o kadar büyük bir yanılgı ki dişilin önünü bir erkek kesmiş sanıyor. Ay kartıyla korkunç bir yanılgıda arkadaşlar. Hani ben nasıl buna zafer kazanırım diyor. Muhtemelen eskiden de hem dişilin sivriliği yüzünden bitirdi. Sonra da aklına bu erkek geldi. Yani önceden yoktu, sonradan mı oldu ben bilmiyorum, nasıl bir şeyse bu, nasıl yaşıyorsanız o şekilde alın. Anladınız mı? Böyle bir şey var. Fakat eril biraz aceleci şu ara. Aceleci çünkü buluşmak istiyor dişiline. Çünkü mezara gömmüş ya, çok zaman geçmiş. Şu an dişille buluşması lazım. Fakat burada bir ta, şey bir yer değişikliği de söz konusu arkadaşlar ya. Burada bir yer değişikliği de söz konusu gerçekten. Yer değişikliği nasıl bir yer değişikliği bu? Ee, Samyeli çıktı arkadaşlar. Samyeli Ee, şu ara Eril'in birisiyle karşılaşmasını da anlatıyor. Fakat bu böyle <clears throat> çok pardon, karşılaştığı kişiye sanki kızı, kardeşi, ne bileyim böyle kardeşi gibi, kızı gibi sevdiği birisi ya da sevgilisiyle karşılaşacak. Bakın kalbinden geçen belki de o. Çünkü belki şu an ay, ay kartıyla hiçbir şey yapamıyor ya, yani bu engellere takılmış çünkü. Yani zihninde kendi yapıyor, aslında öyle bir şey yok. Hayali üretiyor daha doğrusu. Kapkaranlık. Muhtemelen buradaki eril aklından bu olumsuzlukları geçirirken, kendi kendini yıldırırken boş yere kalbinden geçenler de ya işte ben bu kadını mezara gömdüm. Şimdi aslında acele bir şekilde ben bu kişi, bu kişiyle buluşmak istiyorum çünkü ona tutkum hakim. Şu an ben tutku hissediyorum, ona karşı bir ateş hissediyorum. Yani biz bir buluşsak, o çocuklar gibi aşkımızı tekrar yaşasak. Yani biz tesadüfen buluşsak olayını sezinledim ben burada. Çünkü neden? Eril bu kadını mezara gömerek iflas etmiş. İlişkiyi iflas ettirmiş. Bakın fareler çıktı. Yani eril bu ilişkiyi gömerken gerçekten iflas ettirmiş ilişkiyi arkadaşlar. Ya Eril'in bu arada şey de var ya. Eril'in hayatında şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bakın şimdi başka bir şey de fark ettim. Bazı erillerin burada bir şeyi çalınmış. Gerçekten bazı eriller başka, yani sadece aşk hayatını bitirmekle kalmamış arkadaşlar. Burada eriller belki geçmişi, belki birilerini, belki birçok şeyi bitirdiler. Mezara gömdüler. Çünkü neden? Eril burada bir haklı davasını kaybetmiş. Ya aşk, aşkı olan kadınla alakalı haklı bir davasını kaybetti. Ee, dişili şu adama kaptırdı sanıyor ya da kaptıracak sanıyor. Ee, ya Eril'in bunun haricinde bir de hayatında Eril'in bir şeyleri çalınmış arkadaşlar ya. Eril, Eril'in bir şeyleri çalınmış. Yani bu Eril çok büyük bir zarara uğramış. Haklı davasını kaybetmiş ya da ilişkisinden sömürülmüş. Bilmiyorum. Eril bir şeylerini kaybetmiş. Yani bir şey, ilişkisi tırtıklanmış, ilişkisinden bir şeyler çalınmış, kendinden belki bir şeyler çalınmış. Anladınız mı? Ama benim burada gördüğüm Eril'in ilişkisinden çok şey çalınmış. Yani Eril aslında bu ilişkiyi hak etmişken kaybetmiş. Bakın Eril bu ilişkiyi hak etmişken haklı dava derken o şekilde alın. Ha belki bir mahkeme falan, belki para bulut davasını da Eril kaybetti. Bir takım şeyleri geçmişe gömdü, o da ayrı ama ilişki ilişkide de gerçekten çok büyük iflas etmiş. Neden? Ay kartının yüzünden. Bakın ben ay kartı çıktığı zaman her zaman size söylüyorum. Ve çok ciddi bir karttır, emin olun. Siz farkında değilsinizdir arkadaşlar. Ay kartı bir erilde ya da bir dişilde çıktığı zaman onu çevresi ancak gözlemleyebilir. Kendisi anlayamaz. Kendisi çok büyük bir illüzyondadır. Tıpkı bir sihirbaz el çabukluğuyla bir takım şeyleri yapıyor. Siz o onun aslında perde arkasını görmüyorsunuz. Önündeki şeyi gör, görüntüye inanıyorsunuz ya. Ay kartı da öyle bir şeydir arkadaşlar. Burada bir takım şeyler oluyor ve eril onları çok yanlış anlıyor.
Şimdi Eril diyor ki ben bu e, güçlü ilişkimi, bu bağlı, çok kuvvetli bir bağ var burada. Ben bunu geri istiyorum. Ağaç kartıyla. Uzun ömürlü bir ilişki, köklü bir ilişki olmasını istiyorum. Çünkü ben geçmişte bu ilişkide iflas ettim. Şimdi bu ilişkide güçlü bir e, ilişki olmasını istiyorum diyor. Fakat buradaki eril arkadaşlar e, bir süre ayrı kalacak önümüzdeki zamanlarda. Çünkü neden? Ruh hali bozuk. Bir süre ayrı kalacak bu dişilden. Neden ayrı kalacak biliyor musunuz? Biraz dünyevi zevkleri tatmak isteyecek. Belki tatil, gezme, yeme, içme, eğlence, bilmiyorum artık. Dünyevi zevklere merakı olan bir eril bu. Yalnız buradaki kartta da der ki E, bu erilin hayatında kadınlar olur ve o, o tekrar kadına döner. Başka kadınlar olur, tekrar kadına döner. Başka kadınlar olur, tekrar kadına döner. Ama ben de cevap olarak diyorum ki bence o, o şekilde dönme yani. Temizsen dön, temiz değilsen olduğun yerde kal derim şahsen ben. Şimdi hmm, bir saniye. Eril'in Rumi'sini bir okuyalım. Kılıçların süvarisi. Rabbim ferah versin, o zaman hedeflerine ulaşmış olacaksın. Bakın ay kartı ile birlikte çıktı. Rabbin ferah versin, o zaman hedefine ulaşmış olacaksın. Zafer kazanmak istiyor şu erkeğe karşı. Kaybettiklerini geri kazanmak istiyor ama bir süre sonra, şimdi değil. Şimdi ilk önce bir gezip tozması, eğlenmesi lazım. Yemesi, içmesi, o dünyayı parmağında döndürmesi lazım ilk önce. Ondan sonra yani içini temizle diyor, kalbini temizle diyor. Kalp, beyninde yaptıkların senin kalbini kirletiyor diyor. Rabbin refah versin, o zaman hedefine ulaşmış olacaksın. Şu demek istiyor. Ay kartıyla kendini o kadar karartıyorsun, o kadar karartıyorsun, o kadar kötü, çirkin, e, alakasız şeyler, o kadar büyük yanılgılardasın, o kadar büyük hatalar yapıyorsun ki ay kartında etik olmayan şeyler de yapılır. Mesela tutar pat diye şekil değiştirmiş olarak paylaşır, şok olursunuz. Kendini hallerden hallere sokar, şok olursunuz. Hoş, sizin hoşlanmadığınız hareketleri bir an size kızar yapar. Çünkü burada bir kılıç süvarisi var. Öfke yani, fırtına. Aklına geldiği an yapıyor ve fırtınalar esiyor o an. Bir şey, bir şey geliyor aklına, yanılıyor, tamam mı? Bir konuda yanılıyor sizinle alakalı. Buradan bir eylem yapıyor, sizi aptallaştırıyor. Sizinle alakalı her şeyde yanılıyor, aptallaştırıyor sizi eylemleriyle. Öyle bir fırtına, kendi kendine fırtına yaratıyor. Çünkü burada bir ay kartı var. Burada da onu uyarıyor. Diyor ki Rabbim ferah versin, o zaman hedefine ulaşmış olacaksın. Yani diyor ki bir rahat dur. Tamam mı? Bir rahat dur. Ne kötü şeyler düşün, ne kendini bu illüzyonda tut, ne de fevri fevri çıkışlar yap birden. Çünkü elinde patlıyor. O senin anladığın gibi bir şey olmuyor. Başka bir şey oluyor. Sen o çıkışı yapmış oluyorsun. Kendi topuna yeniden yeniden sıkmış oluyorsun diyor. Rabbim sana biraz ferah versin, içini temizle diyor burada açıkçası erile. Şimdi burada dişil de diyor ki dişil de bir seçim yapmak aşamasında arkadaşlar. Dişil artık yeni bir hayat tarzı istiyor. Aslında dişil yeni bir hayat tarzından ziyade arkadaşlar erille kavga etmek istiyor. Ben size söyleyeyim. Yani ciddi ciddi burada bu çıktı. Gerçekten. Yani hiç böyle bir şey söyledim mi? Ben söylemedim değil mi? Bakın burada eri, şey, dişil erille kavga etmek istiyor. Onu düşünüyor şu an. Benim bu erille kavga etmem lazım diyor. Ciddiyim. Vallahi inanmayacaksınız ama böyle çıktı.
Şu an dişil acil bir karar veriyor. Ben bu erili diyor bir konuşayım diyor bu erille. Tamam mı? Bana bu o kapısını açacak mı açmayacak mı? Ben onunla bir de güzel kavga edeyim diyor. Arkadaşlar burada yalnız çok büyük bir kavga var bakın. Çünkü erilin ruh hali muhtemelen şöyle bir şey olacak. Çünkü bu son kart çıktı, bu da son kart çıktı aklında. Önümüzdeki zamanlarda eril yine bir eylem yapacak size arkadaşlar. Uzaktan görselde belki. Bilmiyorum. Kendi başına yaptığı şey fevri ya bu. Kendi başına yaptığı saçma sapan yanılgıyla yaptığı bir an yanılgıya düşerek yaptığı bir eyleme siz aşırı bir şekilde keskin tepki vereceksiniz dişiller, size söyleyeyim. Kırıp geçireceksiniz ve e, aşk bıçak sırtında olacak. Samimi söylüyorum. Yani dişil erille erilin yaptığı bir etik olmayan hareketten dolayı önümüzdeki zamanlarda bu dişil erili öyle bir kesecek, öyle bir biçecek ki aşk bıçak sırtında olacak. Samimi söylüyorum. Fakat kalbinden, aklından geçen onlar ki bu karşısına çıkacak kavgalara çok dikkat edin. Bence bırakın yani ne yaparsa yapsın zaten. Şu hale bakın ya. Şu hale bakın. Şu ruh halini kötü şeyler düşüne düşüne içini temizleyemiyor. Erilin içi kararmış içi. İçi, içini kendi karartıyor. Kalbinden geçenler de bakın burada yıldız, kitap ve güneş çıktı. Kalbinden geçenler de şu. Ya biz bu işe çok güçlü bir ilişki, güçlü bir aşk olarak başladık. Evlilik yoluyla başladık. Ya ben bir şeyler öğrenmek istiyorum ve ben tekrar evlilik yoluna girmek istiyorum ki evlilik evlilik kartıdır. Ortada çıkan kitap kartı. Bu dişili bu erili yutacak arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Eril bir şey yapacak önümüzdeki zamanlarda. Ruh halinin bozukluğundan yapacak. Yanlış bir eylem, yanlış bir karar. Tamam mı? Dişil onu görecek. Dişil erille fena kavga edecek önümüzdeki zamanlarda. Sonra erilin bunu masumiyetle, çocuksu bir şekilde yaptığı çıkacak. Aa, şöyle bir şey. Eril biriyle buluşacak. O onun bir şeyi, yakını falan olabilir. Tamam mı? E, dişil bunu görecek. Dişil kıyameti kopartacak sanki. Bir kıskançlık olayı gibi bir şey. Çünkü erilin, eril yanılgıya düşürecek yani dişili. Ama sonra dişil bir şey öğrenecek ve içi huzur bulacak. Açıkçası çıkan bu. Şimdi e, dişil de eylemlerinde sabrediyor. Çok ilginç ya. At buna bakıyor, deve de buna bakıyor. Buradaki geziyor, tozuyor yalnız. Daha da gezecek, tozacak önümüzdeki zamanlarda söyleyeyim. Pek de beklemeyin bence erili. <clears throat> Dişil de burada hak ettiğini kazanmak istiyor arkadaşlar. Deve kartı çıktı. Deve sabrının mükafatını almak istiyor. Ve artık bir şeylerin kesinlikle değişmesini istiyor. Bu değişmesini istediği şeyler ne biliyor musunuz? İlişkinin düzelmesinden ziyade erilin düzelmesi. Çünkü eril <laughs> Çünkü erilin her yaptığı topuğuna sıkıyor. Her yaptığı topuğuna sıkıyor, sıkıyor erilin. Bunu masumca yapıyor ama kötü yapıyor yani. Hakikaten buraya korkunç yansıyor. Ee, bunun değişmesini istiyor buradaki dişil. Dişil e, dayanıyor yani. Erilin her yaptığı şeye bakın dayanmaya çalışıyor. Seçim aşı şu an karar aşamasında olsa da ama biraz da şey erili yutmak için karar aşamasında. Onu da söyleyeyim. Fena benzetecek gibi sanki.
Çünkü hepiniz delirdiniz yani. Burada sağlıkla da alakalı bir şey var. Güçlü kalmaya çalışıyor. Sağlığını korumaya çalışıyor. Yani dayanmaya çalışıyor. Hayatın, hayatın derken erilin vurduğu bütün sillelere dayanmış. Daha sonra ne olur bilmiyorum arkadaşlar. Hmm, ermiş çıktı. Bilge, hmm, bilge insan kendine ait bir lambası olandır. Hmm, anladım. Kitapla beraber çıktı. İşte eril bir yanılgıya düşecek. Dişile de onu yansıtacak. Dişil kuduracak, erili yutacak arkadaşlar. Sonra e, bunun masumca yaptığı, masumca bir şey olduğu anlaşılacak. Dişilin içi huzur bulacak. Burada bilgelenmiş olacak yani. Şu zaferi de zaten ikisi işte ondan kazanmalılar. Neyse son Rumi'yi okuyayım. Ha. Asaları nasıl çıktı? Ben polo çubuğuyum, sen de topsun. Ben polo çubuğuyum, sen de topsun. E, bir ham madde bunların eline geçecek arkadaşlar. Bir fırsat bunların eline geçecek. Bakın. Yaz ayları, yaz ayları hafta veriyor. Hatta hafta, bir hafta belki. Bunların eline bir fırsat geçecek. O fırsatı şurada hatta iki tane kuş şeye bakıyor, asaya bakıyor. Farkında mısınız? Ellerine bunların bir fırsat geçecek. O fırsat bir diyalog olabilir, bir karşılaşma olur, olabilir. Küçücük bir, bir eylem olabilir. Onu değerlendirdiler, değerlendirdiler arkadaşlar. En fazla bir hafta. Bir haftada çözülecek bir olay bu. Veriyorum ama değerlendiremiyorlar. Yani birbirlerine attıkları pası tutamıyorlar. Bazen de yanlış pas atıyorlar birbirlerine. Eril burada ay kartıyla bakın. Şöyle söyleyeyim size. Dişilin attığı pasları eril yanlış anlıyor. Kötü şeyler düşünüyor dişilin hakkında. Tamam mı? Eril de dişile pas atarken ucu açık atıyor. Dişil anlamıyor yani. Ucu açık bir cümleyi mesela bir şey paylaşıyor diyelim. Duyuyorum çünkü. Eril bir şey paylaşıyor. Ucu açık ama onu her yere çekebilirsiniz. Onu her yere çekebilirsiniz. Anladınız mı? Muhtemelen belki de bu yaşandı. Bunun ruh hali bozukluğundan, saçmaladığından e, böyle bir şey yaptı bu. Tamam mı? E, muhtemelen dişil bunu şu an dişil o yüzden erili yutmak istiyor. Yani ya da böyle bir şey olacak. İşte bunlar arkadaşlar, dişiller genelde ucu açık konuşmaz arkadaşlar. Dişiller, dişiller nettir yani. Fakat e, yani aldığım mesajlardan çok iyi biliyorum. İşte diyorum ki mesela şöyle şöyle yazdı. Şimdi ondan bin tane şey çıkıyor. Ondan en az üç beş tane şey çıkıyor yani en az düşünün. Onu her tarafa çekebiliyorsunuz. Dişil ondan anlamaz yani. Hele hele ben, ben mesela hiç anlamam. Gerçekten ucu açık konuşmaktan hiç anlamam. Bana net anlatacaksınız bir şeyi. Çünkü ben her şeyi net anlatırım. Kadınların çoğu öyledir arkadaşlar. Kadınlar her şeyin net anlatılmasını isterler. Yani bir cümle kuruyorlar. Ucu açık her yere çekiliyor. Kadın ne yapsın? Kadın da böyle yatağınla kesecek yani. Elini kesecek, ben size söyleyeyim. Yutacak, kesecek önce. Tamam mı? Kurban da geçti. Kesecek önce. Ondan sonra doğrayacak, doğrayacak, pişirecek, yiyecek erili. Ben size söyleyeyim. Peki bunlar şu fırsatı yakalar mı? Yakalayabilecekler mi? <clears throat> Aa, asaların üçlüsü çıktı arkadaşlar ya. Aşk kurtuluş yolunda bir gemidir. İşte bu. Aşk kurtuluş yolunda bir gemidir arkadaşlar. Bunları ancak aşk kurtaracak. Bunları ancak aşk kurtaracak. Evet, kesinlikle. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Uyarılarımı dikkate alın arkadaşlar. Bunu e, nasıl söyleyeyim, tarot nasıldır? Hani uyarırım sizi. Uyarırım, tamam mı? Önünüze onun çıkmaması için uyarırım ve o süreçte bütün eylemlerinize dikkat etmek zorundasınız. Ki e, burada işte ne bileyim eril sizi yutmasın, dişil sizi yutmasın. Yani dikkat ederseniz bu kartlar değişir arkadaşlar tarotta, biliyorsunuz. Uyarılarımızı onun için yapıyoruz. İnsan tarotu niye dinler? Uyarıları alır. Önüme şu, mesela evine hırsız girecek dedik değil mi? Kapını iyice kilitlersin falan. Bunun gibi düşünün. Yani tarot bir uyarıcıdır. Burada yanılgıya düşmezse eril, fevri çıkışlar yapmazsa şuradaki kılıç süvarisi gibi fırtına koparacak çünkü. Ha, belki de bir erkekle alakalı bir şeyi yanlış anlayacak bu eril. Bakın belki de bir erkekle alakalı bir şeyi yanlış anlayacak, bir yanılgıya düşecek, kadına bir bir şey belirt, belirtecek, yani uzaktan bir eylem. Tamam mı? O kadın da onun için delirecek. Belki de böyle bir şey. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.